Merhaba arkadaşlar, yepyeni Hunger Games videosuyla karşınızdayım. Oo. Lag var ya. What? Ne oluyor? Allah Allah. Kaç FPS alıyorum lan? Nerede yazıyordu, dur. Ama 8 FPS al. Ay bu ne böyle? Yükseldikçe yükseliyor FPS. Allah. Kim team? Arkadaşlar düşük FPS ile size video sunduğum için üzgünüm fakat bilgisayarım kötü. Ama
Arkadaşlar 23 Kasım'da Megaton Çeşme'de. TRT Merkezi İstanbul bir yılda gördüğünüzde yarışına katıldı. Televizyon sunucu olarak çocuklarımızı öğrenciye dönüştü.
3, 2, 1 başla.
İstanbul'da üzerine oldu.
Oo, no, no, no. Hiçbir şey çıkmadı, Allah kahretmesin.
Derya Çeşme bırakıldı.
Oh, la, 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 la. Allah Allah Allah. Evet, kemik. En çok işime yarayacak şey kemik. Allah, çok işime yarıyor ya kemik. Öyle böyle değil. Üf. Şu an kötü bir ses çıkmış olabilir arkadaşlar. O ses şey, ne sesiydi bu? He, kulaklığı çıkardım. Ondan öyle kötü bir ses çıkmış olabilir. Anam, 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 sakin, sakin. Tamam abi, ben sana bir şey demedim ki. Allah. Tamam, ben sana bir şey demedim ki ya. Sana bir şey dediysem tamam, döv beni de. Bir şey demedim yani.
Of, sakin. Atarım la bu köprüden. Köprüden atarım kendimi. Köprü. Attım kendimi. Attım gitti. Şunu giy. Şunu ikiye al. Ana. Ha, chest. Aa, chest. Oo. Oo. Oho, tamam. Baba merhaba. Bu el bizim. Bu el bizim. Bir de videoyu almıyormuşum. Ana. Aha, adam geliyor. Adam gördüm sanki. Sanki adam gördüm. Nereye gittin lan sen? Adam kayboldu ana. Bak şurada şeyler var. Bunu almışlar. Nereye çaktılar şimşek? Göremedim. Ama şuradan geldi ses. Yardıra yardıra gidiyor. Aha adam. Adam gördüm. Adam gördüm. Adam. Adam var. Allah dur. Sakin. Sakin. Sakin ko. Sakin John. Sakin man. Sakin. İyileştirme iksirine gerek yok şu an. Aa, gelin lan buraya. Gel gel. Gel lan buraya. Küçük. Neredesin lan? Niye yanmadın lan sen? Ha, suya atladın doğru. Olabilir. Ne oldu lan adama? Adam kaçtı ana. Ana adam yok. Adam kayıp. Adam vefat. Şunu şunun yerine giysek. Kırılmazlık bir Ali. Ha tamam.
Sen şöyle, sen şöyle gel. Adam mı var la? Ses var. <clears throat> Arkadaşlar şu an çok hastayım. Hastalığımdan dolayı özür dilerim. Şurada siyahlıklar var. Onlar şey zannediyorum, böyle yeşil çimen koyuyorlar da altında. Chest. <coughs> Özür dilerim arkadaşlar. Çok hastayım, konuştuğumda öksürmeden duramıyorum. İşte öyle. Da gene geldim aynı yere ya. Belki şurada vardır. Dur. Almışlar. Ortaya gidek ya. Orta candır. Kimse yok değil mi? Aha. Aha, iyi ki kimse yok dedim. Oo, ne şanslı bebeğim ben. Şunu kullanmanın zamanı mı? Şu an niye gitmedim? Şunu iç. Aha. Hiç de iyi zamanı değilmiş. Hadi lan kapşın. Kapşın. Kapşın dostlar, kapşın. Abi ben buna yöneleceğim. Gelme la. Öt. Öküz. Öküz. Dur, dur sakin. Abi adam ortaya gitti ya. Sen misin la bana atar yapan? Gel bak gel. Gel gel. Gel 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 gel. Niye geliyorsun ki? Ben sana gel dedim mi? Bir kişi öldürdüm. O arkamda falan adam olmasın da. Şimdi olur mu olur. Gel la gel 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 gel. Allah kaç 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 kaç. Come here, gel gel. Gel babaya, gel babaya.
Yok la deme kimse. Gelmesinler ya la. Ayıp. Geliyorlar beni. Chest. Ha, chestlerin yenilenmesine 120 saniye var. Nereden? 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 Göremedim. Fuck. Arkadaşlar bu yılbaşına özel. <coughs> Özür dilerim. Bura nere oğlum ya? Ben hiç buraya gelmedim ki. Ben ortayı arıyorum. Orta. Hello. Hello. Dur şimdi şuradan bir çıkmayı deneyek. Hiçbir şey toplayamadık. Doğru düzgün. Bir demir kılıç yapalım. Bir de demir bot yapabilirsek. Ama 60 saniye kaldı ve ben ortayı bulamadım daha. Oğlum nereye gitmişim lan? Orta şurada olması lazım o zaman. Ben buraya geldiysem öyle. Arkadaşlar bu arada birkaç tane de duyuru yapalım. Ne diyek? Ha bak. Şu arabadan chest aldım ben. Ha dur duyuru yapak dedim. Arkadaşlar kanala yani dost kanal arıyorum. Öyle bir şey. Artı Minecraft Premium çekilişimiz arkadaşlar çok az katılım var. Aa, hacker varmış. Hacker. Hacker. Hacker var SV'de. Evet. Aha chestler yenilendi. De. Ben ortayı bulamadım daha. La kardeş bu neymiş la? Aha. Dur dur buldum bu sefer. Şuradan hatırladım dur. Arkadaşlar buraya gelirseniz ha bir de ha geldi aklıma geldi. Arkadaşlar Hunger Games çekecek kişi arıyorum. 13-14 yaşları aralığında olsun. Yani eskiden YouTube işiyle uğraşmış veya hala uğraşıyor olan birisi olabilir. Bakın.
Şurada 3. Aha. Golden Apple. Ne? Dur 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 dur. Hey man, sen şuraya geç, sen şöyle. Heh. Böyle iyi. De. Ha, crafting. Dur. Korkuyorum. Aa, adam şeyler yapmışlar. Ananı. Bismillah. Bismillah. Sen bakına dur öyle. Ben burada böyle bakacağım sana. Ben böyle bakacağım böyle. Arkadaşlar ben bu videoyu atarım yenilsem bile. Neden mi? Çünkü deathmatch'e kaldım. Ondan. Aha iki kişi kapışın lan. Kapışmıyorlar. Kapışıyorlar mı? Kapışmıyorlar. Ana bunlar team mi la yoksa? Allah team olabilir. Aha. Dayı. Yedim seni. Gel gel gel. Ya abi gel ya. Hadi vur. Vuramadım. Oo, winner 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 winner. Happy winner. Woo. Woo, yaşasın. Oho. Yeah man. Yeah. Oho. Happy winner. Arkadaşlar teşekkür ederim videoyu izlediğiniz için. Görüşürüz. Yılbaşınız güzel geçsin. Görüşürüz. Bay bay.